Herkese merhabalar. Yepyeni bir tamirat tadilat serisiyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir Samsung A30s telefonumuzun tamirat tadilat işlemlerini yapacağız. Telefonumuz burada. Telefonumuzun problemi. Ekranında daha önceden bir çatlak varmış. Orijinal bir ekran ama çalışıyor. Telefonumuzun üzerine çay dökülüyor ve çay döküldükten sonra telefonumuz kapanıyor. Bir daha da açılmıyor. Telefonumuzun problemi bu. Telefonumuzun problemini sizlerle birlikte yapacağız. Hangi yollardan, hangi aşamalardan geçeceğiz? Sizlerin de elinde bu tarz problemli cihazlar varsa hangi yolları izlemeniz gerekir? Bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. İşlemlerimize başlamadan önce kanalıma hala abone değilsen aşağıdan abone olabilirsin ve bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa videoyu beğenerek bana da destek verebilirsin. Hadi öyleyse işlemlerimize başlayalım. Evet, gelelim işlemlerimize. Telefonumuz Samsung marka A30s modeli. Telefonumuzun gördüğünüz gibi üzerinde bir çatlak ekranı var. Bu telefonumuzun ekranı çatlakken de çalışıyormuş. Orijinal bir ekran. Yalnız üzerine çay döküldükten sonra kapanmış ve bir daha açılmamış. Telefonumuzu açmaya çalışıyorum. Üzerindeki düğmesine basıyorum, açma kapama düğmesine. Gördüğünüz gibi ne bir titreme, ne bir ışık yakma, ne de bir tepkime mevcut. Telefonumuzun şarjı bitmiş olabilir diye düşündüm. Telefonumuzu şarja takalım bir. Şarj aletimi şöylece buldum. Fişime takıyorum. Evet. Tekrar açmaya çalışıyorum. Yani telefonumuzun ışığı dahi yanmıyor. Şuralarda bildirim ışığı yanması lazım en azından. Şimdi telefonumuzu sökelim. Bakalım problemi tam olarak neymiş. Öyleyse işlemlerimize başlayalım. Telefonumun arkasında plastik bir kapağı var. Bu kapağı sökebilmem için benim separatör kullanmam gerekiyor. Sizlerin elinde bu tarz cihazlar olmayabilir. Eğer bu tarz cihazlarınız yoksa sıcak hava makinesi veya saç kurutma makinesi kullanabilirsiniz. Ben burada separatörümü açıyorum. Separatörüm 85 derece sıcaklığa ulaşacak ve telefonumun arka kapağının ısınmasını bekleyeceğim. Bu işlem yaklaşık 4-5 dakika kadar sürecek. Telefonum burada ısını dursun. Biz de burada tamir ekipmanlarımızı hazırlayalım. Arka kapağımızı söktükten sonra bizleri yıldız uçlu vidalar karşılayacak. Bu vidaları sökebilmem için yıldız uçlu bir tornavidaya ihtiyacım olacak benim. Tornavida ucumu da hazırladım. Burada kullandığım ekipmanları merak eden arkadaşlarımız oluyor. Şarjlı tornavidamın markası Xiaomi Wowstick F1 Plus modeli. Bunun linkini aşağıya bırakacağım. Ürünlerimi ben genelde yurt dışından satın alıyorum. Oradan çok daha uygun fiyata geliyor ve ortalama 8 ile 13 gün içerisinde elinize ulaşıyor. Videonun açıklama bölümünden bunların linklerine ulaşabilirsiniz. Yaklaşık 5-6 dakika geçti. Kapağım yeterince ısındı. Bunu sökebilmek için plastik bir pena kullanacağım.
Uygun olan sıcaklığa getirdikten sonra bu arka kapağı sökmek son derece basit. Yeterince ısıtmazsanız veya çok fazla ısıtırsanız kapağa zarar verebilirsiniz. Kamera lenslerine de zarar verebilirsiniz. Bu yönden biraz daha dikkatli olmanızda yarar var. Telefonumun arkasında toplamda 14 tane vida var. Bu vidaları sökmem gerekiyor. Bütün vidalarımızı söktük. Yalnız bu arada antistatik bilekliğimi takmayı unutmuşum. Bu bilekliği neden taktığımı soran arkadaşlarımız var. Vücudumuzdaki statik elektriği anakartımıza iletmemek. Ben tedbir amaçlı takıyorum. Takıp takmamak sizlerin tercihine kalmış. Bütün vidalarımızı söküyoruz. Toplamda üzerinde 14 tane vida var ve orta kasayı çıkartma kısmına geldi sıra. Orta kasayı çıkartmadan önce burada sim kart yuvamız var. Bu sim kart yuvamızı çıkartmamız gerekiyor. Direkt çekersek anakarta veya buradaki kasa kısmına zarar verebiliriz. Tırnağınız varsa tırnağınızı şöyle köşelerden çekerek orta kasayı çıkartmamız mümkün. Orta kasamızı çıkarttıktan sonra anakartımızı tutan bir tane vida, bir de aşağıdaki şarj board'umuzu tutan bir tane burada vida var. Bunları buradan sökmemiz gerekiyor. Boardlarımızı tutan vidalarımızı da söktük. Şimdi yapmamız gereken en kritik ve en önemli işlemlerden birisi. Bataryamızı anakartımızdan ayırmamız gerekiyor. Bunun için plastik bir pena kullanmalıyız. Plastik pena yardımıyla bataryamızı söktük. Ve şimdi diğer filmlerimizi, flexlerimizi sökeceğiz buradan. Bu fleximiz bizim ekran görüntümüzü anakartımıza aktarmamıza yardımcı olan flex ve diğer soketinde data ve şarj için kullanılan soket oluyor. Merak eden arkadaşlarımız varsa.
O bizim telefonumuzun anakartı. Şu da bizim şarj boardumuz. Aşağı kısımdan telefonumuz şarj oluyor ve telefonumuzun bilgilerini aktarabilmek için buradaki soket kısmını kullanıyoruz. Datalarımız da buradaki görmüş olduğunuz board üzerinden aktarılıyor. Burada da bizim kulaklık soketimiz mevcut. Mikrofonumuz da hemen burada. Şu bizim mikrofonumuz. Ve geldik bataryamıza. Bataryamızı sökebilmem için ben burada bir bataryanın yapışkanını sökebilecek bir kimyasal malzeme kullanıyorum. Diğer videolarımdan buna zaten aşinasınız. Eski ekranın üzerinde şöyle köşelerde küçük küçük süngerler ve plastik parçalar mevcut. Lastik parçalar mevcut. Bunlar yeni aldığımız kasa üzerinde maalesef ki çıkmıyor. Eski kasamın üzerinden çıkartıp yeni kasamın üzerine aktarıyorum bunları da. Şimdi telefonumuzu toplayalım ve ekranımızı test edelim. Şu kısımda biraz oksitlenme var. Üzerine çay döküldü demiştik.
Bir telefonumuzu test edelim. Ekranımızda bir problem yoksa ona göre tekrardan toparlama işlemimize devam edelim. Açılmıyor. Sanırım şarjımız yok. Tekrar takıyorum telefonumuzu şarja. Demin taktığımızda hiçbir şekilde ekran gelmemişti. Açmaya çalışmıştık, açılmamıştı. Şu an %18 şarjımız gözüküyor. Tekrar bir deneyelim açmayı telefonumuzu. Şu an için açıldı. Telefonumuzu orijinal bir ekran takmadık. A kalite dediğimiz kaliteli bir ekran taktık. Orijinal değil ama oldukça kaliteli bir ekran. Ekranımızı bir test edelim.
Şu an sensörümüzün önü kapalı filmden dolayı. Dokunmatiğimizi test edelim. Dokunmatikle ilgili bir problem görünmüyor. Telefonumuzla ilgili herhangi bir problem yok. Montaj işlemlerimize devam edebiliriz.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım bu yapmış olduğum işlem sizler için yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kullandığım ekipmanları videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.